Edebiyattan Fısıltılar sayfasına hoş geldiniz. Değerli dinleyiciler, değerli yazarımız Stefan Zweig'in Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu adlı kitabını okuyorum. Ee, Almanca aslından Türkçe'ye çeviren değerli çevirmenimiz Fatma Kısa ve Puslu Yayıncılığın bir eseridir. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. O saat gerçekten de gelip çattı. Ama bilmiyorsun sevgilim. Ah, tahmin bile etmiyorsun sevgilim. O zaman da beni tanımadın. Beni asla, asla tanımadın sevgilim. Seninle birçok kez karşılaştık. Tiyatroda, konserde, bayram yerinde, sokakta. Her defasında kalbim yerinden çıkacak gibi oluyordu. Fakat beni hiç fark etmedin. Dış görünüşüm tamamen farklıydı. Utangaç kız çocuğunun yerinde bir kadın vardı. Söylediklerine göre çok da güzel bir kadın. Pahalı elbiseler içinde ve çevresinde ona hayranlık duyan erkekler olan bir kadın. Yatak odasının loş ışığında gördüğün genç kızla beni bağdaştırman mümkün değildi. Ben çok değişmiştim. Ama halen senin yanında olmak istiyordum ve sana olan duygularım zerre kadar azalmamıştı. Bazen yanında olduğum beylerden biri seni selamlardı ve sen de teşekkür eder ve bana bakardın. Bakışlarında kibar bir yabancılık, saygılı ama asla tanımayan korkunç bir yabancılık vardı. Beni tanımamazlığın içimde kor gibi yanarken bir şey oldu. İyi hatırlıyorum. Operada bir arkadaşımla locada oturuyordum ve sen de yan locadaydın. Işıklar sönmüş ve uventür başlamıştı. Yüzünü göremesem de o ilk gecede olduğu gibi nefesini yanımda hissediyordum. Yumuşak ve zarif elini locanın kadife kaplı parmaklarına dayamıştın. O an bir zamanlar bana dokunan bu yabancı eli öpme arzusuyla yanıp tutuşmuştum. Müzik ruhumda dalgalanırken bu arzu gittikçe karşı konulamaz bir hal alınca kendimi kasmam gerekti. Ama karşı koyamadığım çılgınca bir his de dudaklarımı senin o tapılası ellerine doğru çekiyordu. İlk perdeden sonra arkadaşıma beni oradan götürmesini rica ettim. Karanlıkta sana bu kadar yakın ve bir o kadar da yabancı kalmaya dayanamıyordum.
Beklediğim başka bir saat yıkıntılar altındaki hayatıma bir kez daha gelip çattı. Bir yıl kadar önceydi. Doğum gününden bir gün sonraydı. Tuhaftı. Saatlerce seni düşünmüştüm. Çünkü doğum gününü bir bayram günü gibi kutlardın. Sabah erkenden evden çıktım ve unuttuğum o anının hatırasına her yıl gönderdiğim beyaz gülleri de aldım. Yine hatırlamadın kimin gönderdiğini. Öğleden sonra oğlumla birlikte dışarı çıktım ve onu Demel Pastanesi'ne, akşamda tiyatroya götürdüm. Onun da bugünü anlamını bilmese de özel bir gün olarak algılamasını istiyordum. Ertesi gün o zamanki erkek arkadaşım olan Brunner'li genç fabrikatörle buluştum. Bana tapan, benimle evlenmek isteyen, beni ve çocuğumu hediyelere boğan bu sevecen adamda iki yıldır birlikte yatıyorduk. O gün birlikte konsere gittik ve orada neşeli birkaç arkadaşla karşılaştık. Ring Caddesi'ndeki bir restoranda hep beraber akşam yemeği yedikten sonra neşeli sohbetimiz devam ederken Taberin bara dans etmeye gitmeyi teklif ettim. Alkolü ve sahte neşeyle dolu mekanlar beni iğrendiriyor. Bu, bu tarz teklifleri geri çevirirdim. Ama bu kez sanki orada bilmediğim bir şey beni bekliyormuşçasına içimde bir his uyandı ve karşı koyamadığım bir güçle bilinçsizce dans etmeye gitme teklifini yaptım. Ardından bana yaranma duygusuyla masadaki herkes ayağa kalktı. Bara gidip şampanya içtik. O sırada daha önce hiç hissetmedim. Evet, neredeyse acı verici bir neşe sardı içimi. Çünkü hala seni düşünüyordum. Senin yokluğun içimi o kadar acıtıyordu ki. İçtim, içtim. Bayağı şarkılara eşlik ediyor, bir zorunlulukmuş gibi dans etme ihtiyacı duyuyordum. Fakat bir anda soğuk, aynı zamanda da kor gibi sıcak bir şey kalbime dokundu. Duygularım, duygularım nedensizce dağıldı. Birkaç arkadaşınla yan yana masada oturuyor, hayranlık ve arzuyla bana bakıyordu. Bedenimi içten içe alt üst eden o bilindik bakışındı bu.
O yılın ardından yine bana tutkuyla bakıyordun. Ben titriyordum. Kaldırdığım kadeh elimden az kalsın düşecekti. Sevindirici olan ise arkadaşlarımın şaşkınlığımın farkına varmamasıydı. Çünkü şaşkınlığım müziğin ve gülüşmelerin arasında kaybolup gitmişti. Bakışların gittikçe daha da ateşleniyor ve bütünüyle beni alevlerin içine atıyordu. Beni tanıyıp tanımadığını, yabancı bir kadın olarak mı arzuladığını bilemiyordum. Kanım yanaklarıma hücum ederken bir yandan da arkadaşlarıma cevap vermeye çalışıyordum. Bakışlarından etkilendiğimi düşünmüş olmalısın ki diğerlerine fark ettirmeden dışarı çıkmam için başınla işaret ettikten sonra hesabı başkalarının gözüne batacak şekilde ödedin. Ve arkadaşlarınla vedalaştıktan sonra beni dışarıda beklediğini ima edecek bir harekette daha bulunup oradan ayrıldın. Buz gibi bir havada ateş nöbeti geçiriyormuş gibi titriyordum. Kaynayan kanımı kontrol edemiyor, arkadaşlarıma cevap veremiyordum. O sırada zenci bir çift topuklarını vurarak tuhaf bir şekilde dans etmeye başladılar. Herkes onlara bakıyordu ve ben de bu saniyeden faydalandım. Ayağa kalktım ve arkadaşıma hemen döneceğimi söyleyerek senin peşinden dışarıya çıktım. Vestiyerin önünde beni bekliyordun. İnanılmaz bir şeydi. Beni bekliyordun. Beni görünce gözlerin parladı. Gülümseyerek yaklaştın. O an anladım. Beni bir zamanların çocuğunu, genç kızını yine tanımamıştın. Bana yeni, başka bir yabancı kadın olarak yaklaşıyordun. Benim için de bir saatiniz var mı diye samimi bir şekilde sordun. Kendinden emin tavrından beni bir akşamlığına satın alabilecek kadınlardan zannettiğini anlamıştım. Evet dedim. Aynı on yıl önce loş sokakta titreyerek evet diyen genç kızın dediği gibi. Peki ne zaman görüşebiliriz diye sordun. Siz ne zaman isterseniz diye cevap verdim. Utanmıyordum. Utanmayı bırakmıştım artık. On yıl önceki gibi hiç tereddüt etmeden evet deyişime şaşırıp yüzüme kuşkuyla baktın. Ve duraksadıktan sonra şimdi gelebilir misiniz diye sordun. Evet dedim. Gidelim.
Vestiyerden paltomu almak istedim. Ama sonra paltolarımızı birlikte verdiğimiz için vestiyer makbuzunun arkadaşımda olduğunu hatırladım. Geri dönmek, fişi istemek ve geçerli bir bahane bulmak mümkün değildi. Fakat diğer tarafta yıllarca beklediğim, seninle geçireceğim bir saatten vazgeçemezdim asla. Bir saniye bile tereddüt etmeden elbiselerimin üzerine şalımı aldım ve sisli geceye çıktım. Paltomu aldırmadım. Yıllarca geçimimi sağlayan iyi yürekli adama arkadaşlarının önünde küçük düşürdüğüm, sevgilisi bir yabancı ile giden aşağılık bir konuma soktuğum adama da aldırmadım. Ah, çünkü sen vardın. Yıllardır beklediğim adam beni evine çağırıyordu. Arkadaşıma karşı aşağılık, nankörce ve utanç verici davrandığımın oldukça farkındaydım. Bu çılgınlığımla iyi bir insanı ölümüne yaraladığımı, hayatımı parçaladığımı, ne kadar gülünç bir harekette bulunduğumu biliyordum. Ama yumuşak sözlerini duyabilmenin, seni tekrar öpebilmenin yanında arkadaşlarımın ve beni, kendi varlığımın hiçbir değeri yoktu. İşte, işte ben seni böyle sevdim. Her şey geçip gittiğine göre bunu sana söyleyebilirim. Ölüm döşeğinde olsam ve beni çağırsan, bütün gücümü toplayıp sana yine gelirim. Kapıda bir araba bekliyordu. Arabaya binip evine gittik. Sevecen yakınlığını hissediyordum. Ve eskiden olduğu gibi çocuksu şaşkınlıkla da uyuşturulmuş gibiydim. On yıldan fazla bir süre sonra o merdivenleri nasıl çıktığımı, hayır, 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 sana bunları anlatamam. O saniyelerde hem geçmişi hem şimdiyi aynı anda nasıl yaşadığımı, her şeyden önce seni, sadece seni nasıl yaşadığımı anlatamam. Evinde çok az şey değişmişti. Birkaç kitap fazladan tablo ve daha fazla kitap vardı. Orada burada birkaç yabancı mobilya olsa da her şey beni tanıdık bir ifadeyle selamladı. Ve çalışma masasının üstündeki vazoda hatırlamadığım bir kadının anısı olarak doğum günün için bir gün önce gönderdiğim güller duruyordu.
Şimdi el ele, dudak dudağa durduğumuz halde hatırlamadığın, tanımadığın ben. Evet, çiçekleri görmek kendimi hissettirmişti. Böylelikle varlığımın ve aşkımın nefesi etrafındaydı. Beni kollarına aldın. Seninle olağanüstü bir gece geçirdim. Fakat çırılçıplakken de beni tanımadın. Beni okşamalarının mutluluğunu yaşadım. Ve sendeki tutkunun sevgilide de para karşılığı satın alınan bir kadında da aynı olduğunu gördüm. Senin yanında hiçbir değerim yoktu. Sadece, sadece ve sadece parayla alınan bir kadın, bir gecelik gönül hevesi. Tutkunu ve arzunu, tüm duygularını hiç düşünmeden savururcasına bana veriyordun. Bardan çıkarılmış bir kadın olsam da saygılı, nazik ve yumuşak davranıyordun. Bir kadını arzulayışın son derece coşkuluydu. Mutluluktan yine kendimden geçmiştim. İki yönlü varlığın ve bilinçli bir şekilde yaşadığın tutkuların ta çocuk yaşta beni sana bağlamıştı. Daha, daha önce hiçbir erkekte o anın coşkusuna kendini bu denli kaptıranı ve ardından sonsuza kadar unutanı, hatta insanlık dışı bir unutkanlığa düşenini hiç görmedim. Erkekler genelde böyledir. Ama ben de kendimi unuttum. Karanlıkta yanında olan ben kimdim? Ben miydim? Bir zamanların aşkla yanan çocuğu ben miydim? Çocuğunun annesi miydim? Ben miydim? Yabancı bir kadın. Ah sevgilim, bu tutku, tutku dolu gecede her şey o kadar bilindik, o kadar yaşanmış ve yine de her şey o kadar çılgıncaydı ki ve bitmesin diye dua ediyordum. Fakat sabah oldu. Geç uyandık. Beni kahvaltı yapmaya davet ettin. Hizmet eden görünmez bir elin yemek odasına servis ettiği çayı içtik ve biraz da sohbet ettik. Yine benimle o açık, samimi ve içten tavrınla konuştun. Gereksiz sorular sormadan, kim olduğumu hiç merak etmeden konuştun. Adımı veya nerede oturduğumu sormadın. Senin için isimsiz, sadece sıcak zevk saatlerin kadınıydım ve unutkanlığının dumanında iz bırakmadan kaybolacaktım.
Bana iki üç aylığına uzağa, Kuzey Afrika'ya gitmek istediğini anlattın. Mutluluğumun tam ortasında yine titriyordum. Yine gidiyordun. Yine gidiyor haberini yine kendim kulaklarımla duyuyordum. Ki çünkü kulaklarımda geçti, yine geçti, yine bitti uğultuları başlamıştı. Ayaklarına kapanıp haykırmak istiyordum. Beni de götür. Götür ki sonunda tanı. Nihayet, nihayet, o kadar yıl sonra nihayet tanı diye içimden yalvarıyordum. Fakat çok çekingen, çok korkak, köle ruhlu ve o kadar zayıftım ki sana karşı sadece çok yazık diyebildim. Gülümseyerek bakıp senin için gerçekten üzücü mü diye sordum. O an çıldırmış gibiydim. Ayağa kalkıp gözümü kırpmadan gözlerinin içine baktım ve sevdiğim adam da hep uzaklara giderdi dedim. Bu sırada şimdi beni tanıyacak diye içim titriyor ve içim titriyor ve yüreğim delicesine çarpıyordu. Ama sen gülümseyerek beni teselli ettin. Ama insan geri geliyor dedin. Evet, insan geri geliyor ama unutmuş olarak dedin içimden. Ve sonra bu cümleyi cevap olarak verdim. Bunu tuhaf bir tutkuyla söylemiş olmalıyım ki ayağa kalktın ve şaşkın bir sevecenlikle bana baktıktan sonra omuzlarımdan tutup iyi olan unutulmaz, seni hiç unutmayacağım dedin. İnanılmaz. Bu sözü senden duymak var mıydı? Ve öyle derin baktın ki yüzümü hafızana kazımak ister gibiydin. Öyle delici, arayan, hisseden ve benliğimi içine çekercesine baktın ki körlüğünün yok olduğunu zannettim. Beni tanıyacak, beni tanıyacak. Bu düşünce içerisinde tüm ruhum titriyordu. Ama beni tanımadın. Hayır sevgilim, beni tanımadın. Bana o andaki kadar hiç yabancılaşmadın. Aksi takdirde az sonra yapacağın şeyi asla yapmazdın. Beni öptün, tüm şehvetinle öptün.
Dağılmış saçımı düzeltmem gerekiyordu. Bu nedenle aynanın karşısına geçtim ve sanırım utanç ve dehşetten yere yığılacaktım. Ve bu büyük birkaç banknotu çantama koyduğunu aynadan gördüm. Nasıl çığlık atmadım, nasıl seni tokatlamadım bilmiyorum. Bana seni çocukluğundan bu yana seven çocuğunun annesine bu gece için para ödüyordun. E yavrum tanımıyor seni ki. Yani ödeyecek. Seni o kadınlardan sanıyor. Senin için ben Tabarin Bar'dan aldığın bir fahişeydim. Başka bir şey değil. Para verdin. Bana para verdin. Unutulmak yetmiyormuş gibi bir de beni baş aşağılamıştın sevgilim. Ve ben bunu isteyerek yaşadım. İsteyerek geldim yanına. Hak etmiştim.